Bitlis'in Tatvan ilçesinde kadınlar geleneksel yöntemle salça üretiyor. Kadınlar böylece hem kışa hazırlık yapıyor hem de ev ekonomisine katkı sağlıyor.
Kasa kasa domates, maharetli kadınların elinde salçaya dönüşüyor. Kadınlar Bitlis'in Tatvan ilçesinde geleneksel yöntemler kullanarak salça üretiyor. Yelkenli köyünde yaşayan kadınlar tarladan topladıkları domateslerle salça yapıyor.
Kışa hazırlık yapıyoruz, acele yapıyoruz. Daha yağmur yağmadan diyoruz kurusun. Böyle güneş varken kurutuyoruz. İşimiz zordur yani.
Kadınlar yaptıkları salçaları satarak hem maddi kazanç elde ediyor hem de kışa hazırlık yapıyor.
Bu bölgenin, Ahlat bölgesinin domatesi özellikle patlıcanı çok kıymetlidir, çok lezzetlidir ve limon sıkmış gibidir. Kışın hani limon sıkmış gibi bir tad alıyorsunuz. Ya biz memlekette de bunları alıyoruz. Bacılarımın eline sağlık. Çok güzel yapmışlar. Gerçekten emek vermişler, tertemiz yapmışlar, güzel olmuş.
Bu arada kadınlar salça yapımı sırasında teknolojiden de faydalanarak salça yapım makinesi kullanıyor.